Evet, biz burada hangi işlemi uyguluyoruz? Son zamanlarda en büyük revaçta gördüğümüz cilt bakımlarından birisi de kristal ozon bakımı yapıyoruz. Cildimizde sürdüğümüz ozonu belli bir zaman sonra yüzden bu şekilde derin bir peeling yaparak ciltteki ölü derileri tamamen yüzümüzden alıyoruz. Böyle baktığımızda alttan çıkan deriyi şu an umarım görebiliyorsunuzdur. Bebeksi ve yumuşacık. Bu bakımda düzenli gelindiğinde ince kırışıklıklarımızdan kalın kırışıklarımızın da azaldığını, cildimizdeki kaliteyi görmüş oluyoruz arkadaşlar. Türkiye'de üretilen bir üründür ve çok çok insanlar ve danışanlarımız, bayanlarımız bundan çok çok memnunlar. Bu şekilde el yardımıyla yüzden soyularak alınır. Kişideki günlük hayatında hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ortalama 45 dakika.